Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Memur ve emekli maaşlarına enflasyon güncellemesi geliyor. TÜİK'in yeni açıkladığı veriye göre, enflasyon Eylül ayında %1,25 artarken yıllık bazda %19,58 oldu. Böylece memur ve emekli maaşlarına şimdiden enflasyon farkı göründü. Haberimizin ayrıntılarına geçmeden önce bir saniye aşağıdan videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Şimdi ayrıntılarına geçelim. Eylül ayı itibarıyla memurlara %1,23'lük fark doğdu. Bu rakam Ekim, Kasım ve Aralık enflasyonlarına göre net bir değer kazanacak. Eylül ayı enflasyon rakamları açıklandı. Enflasyon Eylül'de %1,25 artarken yıllık bazda %19,58 oldu. Eylül ayı enflasyon rakamlarının açıklanmasıyla birlikte memurlar için enflasyon farkı zammı imkanı oluştu. İkinci 6 aylık dönem belirleyici olacak buna göre, 8 milyon emekli ve memuru ilgilendiren zam için ikinci 6 aylık dönem baz alınıyor. Eylül ayı rakamlarının belirlenmesiyle beraber yılın ikinci yarısındaki veriler baz alınarak memur ve emekli maaşlarına Ocak ayında zam yapılacak. Şimdiden %1,23 fark göründü. Temmuz ayında maaşlara %3 zam yapılırken, Temmuz-Eylül dönemindeki 3 ayda enflasyon %4,23 arttı. Böylece memurlar için şimdiden enflasyon farkı oluştu. Eylül itibariyle memura 1,23 puan enflasyon farkı görüldü. Bu rakam Ekim, Kasım ve Aralık enflasyonlarıyla netleşecek. Değerli izleyicilerimiz, haberimiz burada sona erdi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gündeme dahil yeni gelişmelerden ve sosyal yardım desteklerinden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşçakalın.